Selamlar dostlar. Bugün sizlere uzun bir aradan sonra CF motorun en alınabilir modeliyle geldim. Bazı ehliyet kurslarının göz bebeği CLX 250. Motorumuzun kalbi 250 cc tek silindir, sıvı soğutmalı, 26 beygir gücüne ve 22 Nm torka sahip. Aktarma kısmında kaydırmalı sisteme sahip 6 vitesli motorumuz tam 155 kilogram ağırlığında. Yakıt kapasitesi olarak 14,5 litreye, ortalama tüketim kısmında ise 3,5 ile 4,5 litre arasında gezen motorumuzun son hızı ise 150 km/saat bandında. Yürüyen aksamda ise kendi imzasını barındıran amortisör ve fren sistemlerine sahip. Amortisör kısmında çok tadında bir sertliğe sahip ve ön fren konusunda başarılı diyebiliriz ancak kullanıcılarca arka fren neredeyse süs olarak konulmuş şeklinde belirtilmekte. Her ne kadar ABS ile donatılmış olsa da kronik olarak frenlerde şişme yapması gibi durumlarla karşılaşanlar olmuş. Bu durumun çözümü güzel bir hidrolik kullanımı, sağlam balatalar ve olası hidrolik sızdırmaları var ise tespit edilip onarılması şeklinde çözülebilir. Gelelim motorumuzun iyi yanlarına. Motorumuzun aydınlatmaları tamamen yeni nesil. Gösterge paneli klasik dijital. 2 adet sürüş modu mevcut ancak çok bir etkisi olduğu söylenemez. Bunlara ek olarak dörtlü flaşör, konforlu bir sele, düzenli görünen bir bagaj, güzel bir sürüş dinamiğine ve dengesine sahip. Kötü yanları ise şu şekilde. Sürücü kısmında çok hissedilmese de arka sıyırıcı ve aynalarda titreşim mevcut. Hatta bazı kullanıcılarda plaka düşmesi gibi durumlar yaşanmış. Bunun sebebi ise makinemizin uzuvlarında kullanılan vibrasyon önleyici parçaların eksik oluşu denebilir. Bir diğer sorun ise klasikleşmiş şasideki paslanma sorunu. Abartı seviyede olmasa da görülebilmekte ve çözümü aslında ince bir boyama işlemi olarak bilinmekte. Bunların dışında kronik arıza ışığı yakımı ve lastiklerin kalitesizliği sorunlar arasında diyebiliriz. Özetleyecek olursak, güzel bir lastik tercihi yapıp, fren sistemlerini daha kaliteli bir hidrolik ve balata ile değiştirdiğiniz sürece bu makine sizi markadaşları kadar üzmez diyebiliriz. Peki sizce bu motosiklet 164.900 Türk Lirası olan fiyatı ile almaya değer mi? Veya alternatifleri neler? Yorumlarda yaz. Beraber tartışalım. Ayrıca daha fazla motosiklet inceleme videosu için takip etmeyi unutmayın. Keyifli sürüşler.